Bakalım. Ali Koç'tan çok müjdeli bir haber geldi abi. Onu nasıl değerlendirirsin? Taraftarlar haklı ama sözüm var. Şampiyon olmadan görevi bırakmayacağım. Bu şey gibi abi.
Hayatımda
Bu şey gibi biliyorsun.
son günlerde duyduğum en güzel cümle hayatımda.
Aynen. Dördüncü yıldızı takmadan futbolu bırakmayacağız diyen Volkan Demirel, Caner Erkin, Emre Belözoğlu ve Gökhan Gönül'ü hatırlıyorum.
Emre Belözoğlu. Güzel güzel. Güzel bir cümleymiş. Doğruysa güzel.
Bakalım.
Sevindik.
Aynen. Ya bizi çok mutlu etmedi mi abi? Ben açıkçası bugün Fenerbahçe böyle kazandıktan sonra hafiften böyle bir şey olmuştum da sonra bu açıklamayı görünce moralim yerine geldi yani. Peki Ultra Aslan da demiş ki Cihan Yavuz içi dolu mantıklı konuşuyor. Konuları birbirine bağlı, Sayın Kuşçu'yla kıyaslanamaz Emre demiş.
Teşekkür ederim.
Ya bu da var ya Emrah Kuşçu'nun hater'ı abi. Ultra Aslan. <laughs> Öyle söyleyeyim yani.
Emrah'ın bu arada biz Emrah'la Space odalarında çok karşılaştık.
Adamsın.
Emrah'ın analizleri gayet başarılıdır yani. Çok konuşmuşluğumuz var Emrah'la beraber.
Aynen. O da sevdiğimiz bir kardeşimiz ama işte dediğimiz gibi bazen böyle talihsizlikler de yaşanabiliyor. Bizimkiler de unutmaz abi. Bizimkiler çok tehlikeli. İmparator Fatih Terim, adamsın Ali Başkan, bizi bırakma yedirmeyiz kimseye seni demiş. Havinde kısacası Emre şunu diyor. Sayın Yavuz söylediklerinize dikkat edin yoksa bu troller size de bulaşır.
Canınız sağ olsun. Sıkıntı yok.
Jakobyan'da Eyyam ile anca olacak gibi demiş.
Zaten en tehlikelisi o Emre. Yani en tehlikelisi hakem hatası değil. En tehlikelisi eyyam. Yani nasıl biliyor musun? Çapraz ateş diye bir şey vardır ya. Alanyaspor Fenerbahçe maçında Osayi'ye vermediğin kırmızı kartı dönüp burada Dubois'e yapılan harekete vermemen. Yani birbirinin tezi ve antitezi şeylerle yaptığın şey eyyamdır zaten. Yani mesela şöyle ifade etmeye çalışayım. Senin futbolcuna bir faul yapılır. Hakem karşı tarafa faul çalar. Karşı tarafın lehine faul çalar mesela. Eyyam böyle bir şeydir. Mehmet Topal'ın Fenerbahçe'de oynadığı yıllarda defalarca yaptığı bir şeydir Galatasaray'a bu. Mehmet Topal bizim oyuncunun ayağına bileğine basar. Kendisi yerde kıvranır, ellerini havaya kaldırır, hakeme itiraz eder. Eyyamcı Cüneyt Çakır da Fenerbahçe lehine faul verir. Bu çok yaşanmıştır zamanında. Bizde oynadığı yıllarda değil, Fenerbahçe'de oynadığı yıllarda. Bunlar öyle böyle eyyamcı değildir yani. O yüzden en tehlikelisi eyyamdır, doğru.
Peki devam edelim abi. Ali Koç, bu camiaya şampiyonluk sözüm var. Bunu yerine getirmeden ayrılmam söz konusu değil. Bunca engele, Bizans oyunlarına rağmen hala şampiyonluk kovalıyoruz. Ben gecikmeli de olsa sözümü yerine getireceğim demiş. Nasıl değerlendirirsin abi? Yani Fenerbahçe yapılan bunca eyyam, bunca engel ve Bizans oyunlarına rağmen sence Fenerbahçe nasıl savaşıyor?
Şimdi normalde şöyle bir şey söyleyeceğim. İstediği kadar kalsın, sıkıntı yok. Geçenlerde bir hafta önce falan bir space odasına girdiğimde sürekli beraber konuştuğumuz, hatta aşağı yukarı yaş dengimiz olan bir arkadaşımız bir şey söylemişti. Bu adamın kötü kelime kullanmayacağım. Yani bu tip insanların ülkeden azledilmesi, yani ülkenin bu tip adamlardan kurtulması lazım ki ülke düze çıksın diye. Bir nebze buna da katılıyorum genel manada. Ama söz konusu Galatasaray olunca Ali Koç istediği kadar Fenerbahçe başkanı olarak kalabilir. Çünkü samimi söylüyorum. Mesela Ali Koç ilk başkanı olarak Fenerbahçe'ye seçildiğinde ben gerçekten ülke olarak, ülke bazında vizyon açısından sevinmiştim ama Ali Koç'un bu kadar futbolu bilmediğini bilmiyordum. Ali Koç'un gerçekten dünyadan haberi yok. Ali Koç'un futbolla alakalı zerre bir bilgisi yok. Sportif direktörlük makamını ilk defa kendisi profesyonel olarak getirmeye çalıştı. Bir senesini doldurmadan kendisi vazgeçti. Emre Belözoğlu için söylüyorum. Kendisi vazgeçti. 5 senede 130 tane futbolcu aldı. Şu anda takımda o 130 futbolcudan kaç tanesi var? Kimse bilmiyor.
Ve sattığı oyuncuların yerine de aldığı oyuncular da onlardan daha kalitesiz.
Daha kalitesiz. Bir de şu anda dışarıda oynayıp sezon sonu bir de geri gelecekler var. Yani eldekiler dışında bir de geri gelecekler var. Yani işte sözleşmesi tam bitti mi bilmiyorum. Lemoslar, Samattalar bilmem neler hepsi hala Fener'in oyuncusu mesela. Saçma sapan adamlar. Yani 2 sene kiralık verdiğin oyuncuyu bu sene 11'de mi oynatsam diye düşünüyorsun. Miha Zajc'ı mesela. Adam 25 metreden ters 90'a astı bugün mesela. Ama sen bir maç önce taraftar baskısıyla hiç ikna olmadığın halde oynattığın Türkiye'nin yıldızı denen Arda Güler'i bu maçta yine oynatmıyorsun mesela. Ya adamın yaptığı hiçbir müdahalede <laughs> akıl yok. Yani yok. Dolayısıyla taraftarında da akıl yok. Adamlar gündelik bir takım başarılarla ikna oluyorlar. Emre bak bu bir şey söyleyeyim mi? Bu çok büyük bir zafiyet biliyor musun? Mesela hiçbir Galatasaraylı'yı buna ikna edemezsin. Bir şey kötüyse kötüdür abi. Galatasaraylı taraftarı ikna edemezsin abi. Kötüyse ikna edemezsin. Yani şöyle düşün mesela. Abi Berkan Taylan Cicaldau ne kadar iyi olursa olsun ikna edemezsin Galatasaray taraftarını. Top 16'ya vereceksen UEFA'da o 13.lük tesadüf değil. Öyle iman gücüyle ya Allah ya Allah bir yere kadar gider. Ancak öyle bir futbolla gider. Ecel telleri döke döke gider. Kalp krizi geçire geçire gider. Ya dolayısıyla ya bir realite var. Ali Koç da bu realitenin farkında değil. Çok şükür. Devam etsin böyle. Ama ülke olarak gelişmek istiyorsak da bu kafalardan kurtulmamız lazım. Futbolu da böyle adamlar yönetmemeli. Eğer ülke bazında bakıyorsak. Ama takım bazında, kulüp bazında bakıyorsak istediği kadar kalsın Ali Koç. Ali Koç kaldığı sürece Fenerbahçe'nin herhangi bir başarı yakalama şansı yok futbolda.
Peki. Havin demiş ki tabii ben bunu söylerken benim trollcülerin başı olduğumu göz ardı edebilirsiniz Sayın Yavuz demiş.
Sıkıntı yok.
Jakobyan da istediği kadar kalır, babasının parası bitmez zaten demiş Ali Koç için. Ultra Aslan'da Sayın Yavuz haklı, o sayeye verilmeyen kırmızı kart.